Antalya'nın Serik ilçesinde yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan ve otomobille drift yapan ehliyetsiz sürücüye on yedi bin altı yüz elli lira ceza uygulandı. Bir ihbarı değerlendiren polis ekipleri Kökez Mahallesi'nde boş alanda otomobilin plakasını söküp drift yapan on dokuz yaşındaki genci yakaladı. Ehliyetsiz olduğu anlaşılınca gence sürücü belgesiz araç kullanmak, tescilli aracı plakasız kullanmak, araç üzerinde teknik değişiklikleri bildirmemek, drift yapmak, sokağa çıkma kısıtlamasına uymamak suçlarından on yedi bin altı yüz elli lira ceza kesildi. Kendisine cezai işlem uygulanırken rahat tavırlarıyla dikkati çeken şahıs gözaltına alındı. Şüpheli şahsın daha önce de ehliyetsiz araç kullanırken yakalandığı ve polisten kaçtığı öğrenildi. Trafikten men edilen araç çekiciyle otoparka götürüldü.